Herkese merhabalar. Daha öncesinde duyurusunu yaptığımız muhteşem bir eğitim etkinliğiyle karşınızdayız. Ben Sağlık Bilimleri Üniversitesi Yüksek Lisans Öğrencisi Cahidenur Koçak. Birinci dönemde saygıdeğer Profesör Doktor Defne Kaya Utlu hocamızla egzersiz fizyolojisi dersini işlemiştik ve burada bir takım konulardan bahsettik. Şimdi sizlere bu konuları paylaşmak istiyoruz. Benim ilk konum hücre ve depolamaydı. Hücreye genel bir giriş yaparak başlamak istiyorum. Ardından egzersizle birlikte iskelet kasında ve beyin dokusunda ne gibi adaptasyonlar meydana geliyor ya da ne tür enerji kaynaklarını kullanıyoruz? Bunlardan bahsederek sunumumu tamamlamayı planlıyorum. Buradaki GIF'le genel bir giriş yapalım isterseniz. Bakın sitoplazmayı görüyorsunuz. Sitoplazma hücrenin içerisinde bulunan ve zar sisteminin arasındaki boşlukları dolduran bir yapıdır ve çekirdek de başta olmak üzere fibril ve granül halde olabilen karbonhidrat, lipid, protein gibi bazı vezikülleri içerir. Ayrıca endoplazmik retikulum, lizozom, Golgi gibi bazı organeller de mevcuttur. İşte egzersizle birlikte buradaki hücresel içerikte bazı adaptasyonlar meydana gelmekte. Bunlardan birincisi mitokondriyal adaptasyondur. Egzersiz mitokondriyal biyogenezi geliştirir ve ileriki slaytlarda zaten buna daha ayrıntılı bir şekilde değineceğiz. Ayrıca akut ve kronik egzersiz eğitimi sağlığın geliştirilmesi gibi, hastalıklardan iyileşme gibi yine olumlu etkilere sahiptir. Egzersiz hücresel yolların bazal aktivitesini de etkiler. İskelet kasının kasılması ile birlikte hücre yeteneğinin iyileşmesi ya da kas boyutunun modifikasyonu gibi çeşitli adaptasyonlarla birlikte hücresel stres başlatılabilmekte. Ve ayrıca endurans eğitimi ve aralıklı eğitim telomeraz aktivitesini ve telomer uzunluğunu da etkiler. Telomer nedir? Telomerler DNA'nın sonunda bulunan ve kromozomları koruyan bir yapıdır. Telomer uzunluğu hücrenin yaşam süresini belirler ve her bölünme telomer uzunluğunu biraz biraz kısaltır. Yani telomerin kısalması aslında yaşlanmanın bir başlangıcıdır denebilir. İşte egzersizle birlikte telomer uzunluğunu etki ederek sağlıklı yaşlanma için temel belirteçler de geliştirilebilir. Egzersiz mitokondriyal yeniden şekillenme için güçlü bir uyarıcıdır. Burada ana düzenleyicisi olan proliferatör aktive olan reseptör koaktivatör 1A'dan bahsetmek istiyorum. Bunu şekille açıklayalım. Bakın iskelet kasının kasılmasıyla birlikte nöronları yıkıma karşı koruyan bu koaktivatör östrojenle ilişkili olan bir reseptörle hareket eder ve membran proteini ve irisini düzenler. Membran proteini beyin türevli nörotrofik faktörle ilişkilidir ve öğrenme gibi nöronların koruması, sinaptik plastisite gibi bir takım olumlu sonuçlara yol açar ve irisin de düzenler demiştik. İrisin beyaz yağ hücrelerini kahverengi yağ dokusu hücresine çevirerek yine antioksidan gibi nöronların koruması, mitokondriyal biyogenez gibi olumlu sonuçlara yol açar. Ayrıca glukoz homeostazını da arttırır. Hem akut aerobik hem dirençli egzersizin yapılması ayrıca bu koaktivatör aracılığıyla katlanmamış protein yanıtı olarak bilinen bu yanıt endoplazmik retikulum işlevini iyileştirmeye amaçlayan bir yanıttır. Bunu da arttırır. Yani endoplazmik retikulum işlevini de iyileştirir diyebiliriz.
İnaktivite durumlarında performansın azalması adaptasyonunun diğer bir kısmında metabolik düzensizlikler karşımıza çıkıyor. Örneğin mitokondri kaybı gibi ya da obezite ve insülin direncine eğilim gibi bazı olumsuz sonuçlar da inaktivite ile mümkün. İskelet kasında egzersize oluşan adaptasyonlara baktığımızda ilk karşımıza mitokondri çıkıyor. Mitokondri oksidatif fosforilasyon yoluyla hücresel enerji üreten çift membranlı bir organeldir. Ve buradaki içerik ve solunum fonksiyonları maksimum oksijen tüketimi laktat eşiğiyle ilişkili olduğu için bizim için oldukça önemli. Bakın burada zarlar arası boşlukta yine Krebs döngüsünü görüyorsunuz ve ATP'nin üretiminin aslında mitokondride ne kadar önemli olduğunu görmekteyiz. Mitokondrinin görevleri adenozin trifosfat formunda tutarlı enerji kaynağına doku düzenini ve işlevini sürdürmektir. Yani hücre homeostazı diyebiliriz. Ayrıca insanlarda egzersizin iskelet kası mitokondrisi üzerindeki bu etkilerini araştırmak için de çeşitli ölçüm yöntemleri kullanılmakta. Ben bu ölçüm yöntemlerini sizlere tablo halinde sunmak istedim. Bunlardan birkaçından bahsetmek istiyorum. Örneğin adenozin monofosfatla aktive edilmiş protein kinazın ölçümü gibi ya da gen ekspresyonunun ölçümü gibi mitokondriyal protein sentez oranı, hacim alan ya da enzim ölçümü yapılarak da bu etkileri araştırmak mümkün. Eğitim adaptasyonlarda bir de aktifleştirilmiş protein kinazdan bahsetmek istiyorum. Enerji homeostazında kritik rol oynayan bu serin kinaz anaerobik ve aerobik sistem yani yağ asitlerinin glikoliz ve oksidasyonu yoluyla enerji üretimini teşvik eder ya da tersine glikojenez ve kolesterol sentezini de engelleyebilir. Yani özetle egzersiz eğitimi mitokondriyal biyogenezi ve içeriği arttırmakta. Nasıl? ATP üretimi artarak ya da protein kinazları arttırarak, koaktivatörleri arttırarak ve böylelikle mitokondriyal biyogenez protein ve içerik de artmış olur. Submaksimal egzersiz sırasında da substrat metabolizma düzenlenmekte. Bu nasıl oluyor? Mitokondriyal yoğunluğun ve içeriğin artmasıyla yapılabilir. Ayrıca belirli şiddette yapılan egzersiz eğitimi de bireylerin daha uzun süre egzersiz yapmalarına izin veriyor. Bireyler laktat üretimini azaltarak ya da laktat eşiğini arttırarak daha uzun süre egzersiz yapabiliyorlar. İskelet kası bu şekildeydi. Bir de beyin ve diğer dokulardaki adaptasyonlardan bahsetmek istiyorum. Bakın burada adipokinleri, miyokinleri görmekteyiz. Buradaki miyokinler üzerinde mitokondriyal biyogenez ya da mitokondriyal içerik dinamikte nasıl bir artış sağladığını görebilmekteyiz. Nöronlar sınırlı glikolitik aktiviteye sahip olduklarından enerji üretimi neredeyse mitokondriyal üretime bağlıdır. Ve buradaki enerjinin çoğuysa nöronal sinyal iletişimi içinde hücresel kalsiyum homeostazını sürdürmek için gerekli. Kronik egzersiz beyin türevli nörotrofik faktöre etki eder. Evet, beyin türevli nörotrofik faktör sinyali ayrıca sinaptik mitokondrinin solunum etkinliğini de arttırır. Antioksidan enzimlere etki eder ve koaktivatörle indüklenen mitokondriyal biyogeneze de aracılık eder. İşte bu gibi adaptasyonlar Alzheimer hastalarında gözlenen bazı zararlı redoks anormalliklerini de azaltabilmekte.
Bir de egzersiz eğitiminin hücresel ve moleküler seviyedeki yararları vardır. Bunlardan birkaçını sayacak olursak insülin duyarlılığını arttırma gibi, mitokondriyal içerik ve fonksiyonu arttırma gibi ya da oksidatif stres ya da yağlanmayı azaltma gibi. Ali arkadaşımızın da değineceği gibi otofajiye aracılık ederek yaşlanmaya bağlı oluşan kardiyometabolik stres üzerindeki olumlu etkileri gibi. Evet, depolama ve egzersize bakacak olursak hemen karşımıza endoplazmik retikulum çıkıyor. Endoplazmik retikulum hücrenin taşıma ve depolama sistemini oluşturmakta ve tüm ökaryotik hücrelerde bulunan bu organel tübüler, veziküler ve sisternadan oluşan iki çeşittir. Bunlardan birincisi protein sentezine yardımcı olan granüllü, diğeri yağ sentezine yardımcı olan granülsüz endoplazmik retikulumdur. Ve ayrıca granülsüz endoplazmik retikulum demişken sarkoplazmik retikulumdan da bahsetmek istiyorum. Düz ve çizgili kaslarda kalsiyum depolamaya ve pompalamaya yarayan bu tip granülsüz endoplazmik retikulümün işlevine bir sonraki slaytta hemen bakalım. Evet, geldi. Burada daha öncesinde görmüşsünüzdür. Ben numaralandırarak sizlere anlatmak istiyorum. Bakın 1, 2, 3, 4 şeklinde numaralandırılmış. Kasın kontraksiyonunu anlatacak olursam, kalsiyumun sitoplazmada troponine bağlanması ve troponinin yapısının değişmesiyle başlar bu olay. ATP ile aktif olan miyozin, aktinin bağlanma yeri serbest kalınca aktine bağlanıyor ve ADP ve bir fosfatın ayrılmasıyla miyozinin baş kısmı aktin filamentlerle kayıyor. Aktin filamentler üzerinde kayıyor ve bu şekilde kas kontraksiyonu gerçekleşmiş oluyor. Son olarak da ATP miyozine bağlanarak aktinin ayrılmasını sağlıyor ve bu şekilde de relaksasyon sağlanıyor. Yani ATP'nin kas kontraksiyonu ve relaksasyonda rolünü görmekteyiz. Vücut için bir de enerji kaynaklarını nereden alacağımız önemli. Bu kimyasal enerjiyi bizim ATP'ye dönüştürmemiz gerekiyor. Burada birinci kaynaklardan yağlar ve karbonhidratlardan aldığımızı söyleyebiliriz. Protein birazcık daha geri planda kalıyor. Glikoz, glikojen adı verilen bir polisakkarit olarak depolanıyor ve vücuttaki toplam glikojen depoları az ve uzun süreli egzersiz sonucunda da birkaç saat içerisinde tükenebiliyor. O yüzden bizim başka metabolik yollar bulmamız gerekiyor. Bunu şekille özetlemek istedim. Glikoliz gibi kısa süreli enerji sistemi ya da aerobik gibi uzun süreli enerji sistemi ya da ATP fosfokreatin gibi hemen hızlı bir şekilde enerji sistemi gibi tablo halinde bu enerji sistemlerini görebilmekteyiz. Bunların hızları ve etkilerine bakacak olursak, yüksek şiddetli kısa süreli egzersiz yani 2-20 saniye arasında süren bir egzersizde ATP fosfokreatin sistem hakim. 20 saniyeden fazla süren yoğun egzersizde daha çok anaerobik glikoliz kullanılıyor. Eğer 45 saniyeden uzun süren yüksek şiddetli olay varsa burada glikoliz, ATP fosfokreatin sistem ve aerobik sistem birlikte hareket ediyor. Eğer 2 ila 3 dakika arasında sürüyorsa daha çok yarı yarıya anaerobik ve aerobik sistemin kullanıldığını söyleyebiliriz. Ayrıca uzun süreli düşük ve orta şiddetli egzersizde de oksidatif fosforilasyon rol oynar.
Akut egzersiz ve uzun süreli şiddetli egzersiz eğitiminin sonuçlarına bakacak olursak akut egzersizde glikojen içeriği 24 saat içerisinde geri depolandığı için glikoz alım ve depolanması artıyor. Uzun süreli şiddetli egzersiz eğitimi ise aerobik çalışma kapasitesini arttırıyor. Nasıl? Mitokondriyal oksijen alımı ve solunum enzimi aktivitesini arttırarak bu gibi değişiklikleri yaparak. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. İletişim adreslerimizi aşağıya koydum. Soru, öneri, katkılarınız varsa aşağıdaki yorumlar kısmına bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.